Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle 4 kart etkinliğini oynayacağız. Hadi maçlara geçelim. Evet, ilk maçımızdayız. Hemen domuz binicisi atalım. Ardından havai fişekçisi. Tamam. Bir tane daha havai fişekçisi hemen salalım. Bir tane daha salalım. Vurmadan onlara, çok güzel, çok güzel. İksir golemi mi kullanacak acaba? Bir domuz binicisi daha. Ardından bir havai fişekçisi daha. Şöyle şövalye. Şöyle tomruk. Şöyle bir havai fişekçisi daha. Bir tane daha. Bu ne atacak acaba? İksir golemi mi var? Yok, direkt herhalde böyle yapacak. Aynen. Şöyle. Bir tomruk. Bir tomruk daha. <laughs> Şövalyeyi attım şöyle. Bu adam maçı saldı. Şu an maç Cem de yok. Maçı salmadı. Tamam. Şöyle. Domuz binicisi şöyle. Havai fişekçisi. Bir havai fişekçisi daha. Tomruk. Şöyle arkadan bir havai fişekçisi. 20 saniye kaldı. Umarım savunabilirim. Şöyle şövalye. Yani tomruk atalım üstüne. Tamam, bu maç bende aynı. İlk maçımızı aldık. Hemen şöyle. Tamam, ilk maçımızı aldık. Şimdi ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçtayız. Aynı şekilde başlayacağım. Domuz binicisi fişekçi. Oy bak, bu iyi olmadı. Ama tomruk ata ata durdurabilirim. Aa. Tamam. Şöyle arkasından bir fişekçi. Bir fişekçi daha, aynen korumalar. Ben beklediğim gibi. Böyle bir fişekçi daha. Şöyle tomruk. Şöyle bir fişekçi, domuz binicisi. Tomruk üstüne. Bir tomruk daha.
Şöyle tomruk. Bir tomruk daha, bir tomruk. Ama şöyle atayım ya da aynen. Vurma. Ha. Şöyle fişek. Hop. Tamam, bir tomruk. Domuz binicisi şimdi. Üstüne attım tomruğu. Koruyucuları atacak, evet. Aldım gibi bu arada maçı aynen. 10 saniye kalmış lan, ne ara. Ama adam zaten maçı bıraktı. <laughs> İkinci maçı da kazandık. Haydi üçüncü maça geçelim. Evet, üçüncü maçımızdayız. Dinamoros geldi lan. <laughs> Gene aynı şekilde başlayacağım bu arada. Mega Şövalye gelmesin yeter. Derken Pekka geldi. Mega Şövalyesi olabilir bu arada. Bence Mega Şövalyesi olabilir. Yani bir fişekçi. Yani güzel üçtaca vurdu. Diğer iki kartın da şu an bunu çok merak ettim. Aa, gene mi bu ya? Gene mi bu? Gene mi sen? Tam böyle tomruk ata ata eriteceğim onları. Tomruk at, tomruk, tomruk, tomruk. Maç çok zor. Maç kazanmam biraz zor. Şu şifacının yemin ederim nefret ediyorum şu an. Hemen tomruk şöyle hasarlar vereceğim. Tomruk atacağım sürekli. Yok, bu maç olmadı büyük ihtimal. Bu maçı alamadım.
Neyse sağlık olsun. Bu maçı alamadım. Sağlık olsun. Dördüncü maça geçelim. Yani, lan. Dördüncü maçımızdayız. Domuz binicisi artı fişekçi. Şifacı gelmesin yeter bak. Şifacı gelmesin yeter. Şifacıdan çünkü bıktım. Tamam, şövalye oradan vurur. Arkadan cadıya atarsa güzel olur bu arada. Çünkü tomrukla hemen onu öldürebilirim. Ama atmadı. Domuzu binicisi atalım. Fişekçiye atalım. Bir tane daha fişekçi atalım. Hemen hemen oklar. Herkeste ok var bu arada. Tamam, şöyle tomrukla vura vura. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha şövalye. Domuz binicisi üstüne atalım. Fişekçiyi. Ama o kuleyi aldım. Tomruklarla alırım orayı. Bu işte bunu seviyorum. Tomrukla sürekli sürekli vura vura. Baksana resmen tomrukla aldım kuleyi. Hop bir tomruk daha. Şöyle fişekçi. Tomruk. Şöyle şövalye. Tomruk çok işe yarıyor bu arada şu an. Yani maçı aldık. Kuleye oklar harici vuramadı sanırım. Evet yani aynen öyle oldu büyük ihtimal. Hadi 5. maça geçelim. Evet, 5. maçımızdayız. Yine aynı şekilde başlayacağım. Fişekçiyle hemen. Aa çalı. Ay. Ah mega şövalye. Tamam şöyle şövalyeyi mega şövalye atalım. Tomruk. Bu da bir oradan bir buradan mı atacak? Tamam güzel. Şöyle hemen tomruk. Mega şövalyeyi atacak evet.
Şöyle tomruklarla hasarımızı çıkaralım oraya biraz diyeceğim. İşte hemen diğer taraftan çalı geliyor. Tamam. Bu arada hep böyle mi geçecek? Sağdan domuz binicisini atmam lazım. Tamam, şöyle hemen domuz binicisi. Üstüne tomruk. Aynen, çok güzel. Aldım. Maç bende. Hop, bir tomruk daha. Ve bir tomruk daha iş biter.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.